Kur'an'ın anlaşılması için tefsir, hadis, ilmihal gibi kaynaklara ihtiyaç yoktur. Kafirler dediler ki, Kur'an ona toptan bir defada indirilseydi ya, biz böyle yaptık ki onunla senin kalbini dayanıklı kılalım. Biz onu parça parça düzenleyip okuduk. Onların sana getirdikleri hiçbir örnek yoktur ki biz sana gerçeği ve en güzel yorumu, yani ahsena tefsir getirmiş olmayalım. Furkan Suresi 32 ve 33. ayetler. Görüldüğü gibi kafirler hep Kur'an'la uyarılmışlardır. Bu yüzden kafirler itirazlarını da hep Kur'an'a karşı yapmışlardır. Yapılması gereken tefsirler, yorumlar da yine Kur'an'ın içindedir. En güzel yorum ifadesinin Arapçası ahsena tefsirdir ve tefsir kelimesinin Kur'an'da geçtiği tek yer yukarıda alıntıladığımız ayettir. Böylece Allah Kur'an'ın tefsirinin en güzel şekilde yine Kur'an'la yapılacağının dersini vermektedir. Oysa Kur'an tefsiri diye satılan kitaplarda Kur'an'a eş koşulan birçok hadis geçmekte ve bunlar Kur'an'ın ihtiva etmediği anlamları ve hükümleri dine ilave etmekte kullanılmaktadır. Kur'an en güzel yorumu içerirken, ayrıca başka yorum kitapları, yani tefsir kitapları, Kur'an üstü bir konumda dinin kaynağı olamaz. Dinimiz tefsir kitapları olmadan da tas tamamdır. Daha evvel belirttiğimiz sarf, yani türlü şekillerde açıklama, fussilet yani detaylandırma tipi kelimelerin Kur'an için kullanılması da Kur'an'ın hiçbir hadis kitabına, mezhep kitabına, tefsir kitabına ihtiyaç duymaksızın her detayı içerdiğini göstermektedir. Kur'an üzerine düşünceleri ihtiva eden çeşitli tefsir kitapları elbette olabilir. Fakat sorun, tefsir adı altında Kur'an'da yer almayan hükümlerin dine ilave edilmesindedir. Rahman Kur'an'ı öğretti. Rahman Suresi 1 ve 2. ayetler. Şüphesiz onu toplamak ve okutmak bize düşer. O halde biz onu okuduğumuzda sen de onun okunuşunu izle. Sonra onu açıklamak da bize düşer. Kıyamet Suresi 17 ila 19. ayetler. Allah Kur'an'ın öğretilmesini de açıklanmasını da üzerine almıştır. Kur'an kendi kendini açıklar. Birçok konu Kur'an'da birden fazla yerde ele alınmıştır. Kur'an'ın bir ayetinde anlaşılması gerekli konu tamamlanmadıysa, başka bir ayetin ilave yapmasıyla, o ayeti açıklamasıyla konu anlaşılır. Hadis, tefsir, ilmihal kitapları olmadan da Kur'an yeterli ve eksiksizdir. Bu kitaplardan, bu kaynakların gereğinden Kur'an hiç bahsetmez. Ayetler, Kur'an'ın kendisini açıkladığını ve kendi içinde en güzel yorumu, yani ahsena tefsir ihtiva ettiğini söyler. Kur'an'ın kendini açıklamasına şu şekilde bir örnek verebiliriz.
Fatiha Suresi 4. ayet. Din gününün sahibidir o şeklindedir. Din gününün ne olduğunu anlamayan kişiler, Kur'an boyunca ilgili ifadenin yer aldığı tüm ayetleri incelediklerinde bu sorunun cevabını bulacaklardır. Bu terimin Hicr Suresi 35. ayet, Şuara Suresi 82. ayet, Saffat Suresi 20. ayet, Sad Suresi 78. ayet ve Mutaffifin Suresi 11. ayet ve diğer geçişlerini inceleyenler, bu terimin öldükten sonraki yeniden dirileceğimiz günü ifade ettiğini anlarlar. Bu örnekte olduğu gibi din adına anlamamız gereken tüm bilgi Kur'an'ın içindedir. Kur'an kendi kendine açıklar. Kur'an'da yer alan bir hususun hemen anlaşılmaması gibi bir durumda Allah'ın anlayışımızı bu konularda da açmasını beklemek ve cevap bulma aceleciliğiyle içinde uydurmaların dolu olduğu kaynaklara başvurmamak gerekir. Unutulmamalıdır ki esas olan doğru cevabı bulmaktır. Yanlış cevabı benimsemektense cevabı bilmediğini bilmek daha iyidir.